Neredesiniz? Beni mi bekliyorsunuz? Gel bakayım gel. Neredesin? Gel. Gel bebeğim gel. Hatırladım seni. Hatırladım seni gel. Gel bakayım. Gel. Çok şikayetçiydin sen geçen. Dur olmadı. Hah. Şimdi oldu. Heh, tamam. Gel. Ne oldu kuzum? Çok acıkmış kuzum. Gel. Gel bakayım. Gel. Korkma kuzum, korkma. Ne oldu kuzum? Döktün mü? Niye döktün? Ha? Niye döktün bakayım? Dur. Tabağımı alayım dur. Gel. Cevdet abi gel. Gel oğlum, normal yollardan gelemiyor musun? Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Böyle mi gelebiliyorsun anca? Böyle mi gelebiliyorsun? Cevdet abi niye böyle yapıyorsun ki? <laughs> Niye böyle yapıyorsun Cevdet abi? He? Yani iyisin hoşsun da böyle kapı yerine pencereden falan olmuyor pek. Tamam Cevdet abi vereyim. Dur sana vereceğim. Dur dur. Sana vereyim önce sonra gidip dur dur. Vereceğim oğlum vereceğim. Vereceğim abim. Güzel abim benim. Tamam tamam üstüme çıkma. Dur dur dur. Dur Cevdet abi. Cevdet abi hep döktün. Cevdet abi bu ne? Bu neydi şimdi Cevdet abi? He? Bu neydi? Yaramazlık. Bu yaramazlık neydi şimdi? Gel bakayım. Aa, oo, elin ayağın ayarı yok mu senin Cevdet abi? Al. Tövbe estağfurullah. Her tarafı batırdı Cevdet abi. Kolay mı oraları temizlemesi şimdi arabanın içinde? Gel. Gel hadi. Gel. Gel kuzum. Gel öksüzüm benim. Güzel kuzum. Bugün nasılsın öksüz? Ha? Bugün nasılsın öksüz? Hadi bakayım. Hadi. Al bakayım gel. Heh. Şurada ye güzelce. Tamam. Cevdet abi sırtına ne yaptın? Ha? Sırtına ne yaptın Cevdet abi? Allah Allah. Makasla kesilmiş gibi. Tövbe estağfurullah. Çok şükür oğlum, çok şükür. Bıçak atmışlar gibi sanki. Biraz kesilmiş. Ee, orası dümdüz kesilmiş. Keskin bir şey. Neyle yaralamışlar acaba? Geliyor musun oğlum benimle? Ha? Geliyor musun benimle?
Ye oğlum, ye, doyur karnını hadi. Biraz gez. Cam açık oğlum, korkma. İstediğin zaman gidebilirsin. Hı. Cevdet abi alışıyor yavaş yavaş. Pek alışık değil böyle arabalarla gezmeye. Değil mi Cevdet abi? He? Çok uzaklaşmadık oğlum. Bir arka sokaktayız. Korkma. İstediğin zaman gidebilirsin. Tamam mı oğlum? Tamam mı güzel oğlum benim? Maşallah. Aslan gibi Cevdet abi. Çok yakışıklısın. Maşallah. Maşallah. Güzel oğlum benim. Rabbim ömür versin. Sağlık versin oğlum ha. <laughs> Kaplan canım kaplan. Tam bir kaplan. Çok sağlıklı. Pırıl pırıl tüyleri var maşallah oğlumun. Hı. Tanıdın mı buraları? Ha? Tanıdın mı oğlum buraları? Söyle bakayım. Hı? Gidiyor musun? Hadi. Allah'a emanet ol. Abi şu kardeşe de verelim mi? Hı? Şu kardeşe mama verelim mi? He? Şu kardeş de yesin mama. Sen yedin ya, o da yesin. Gel. Nereye gitti? Nereye gitti? He? Nereye gitti kedi? Neyse şuna verelim. Gel, gel bakayım, gel. Gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel. Güzel kızım benim, gel. Güzel kuzum benim, gel bakayım. Gel hadi, hadi doyur karnını. Ha, kilo al biraz. Maşallah. He kuzum, hadi. Hadi kuzum gel. Hadi. Gel, gel hadi. Afiyet olsun. <laughs> Hadi Cevdet abi. Kal sağlıcakla. Abla. Şunu ver ona.
Ben de evden getirecektim ya, sağ ol, Allah razı olsun.
Ha. Burada burada. Dilan abla. Selamünaleyküm. Nasılsın Dilan abla? Ha, sen Dilan değil misin? Ben seni Dilan zannettim, dur. Gel gel kuzum, gel gel. Ben seni Dilan zannettim, gel. O çok acıkmış, çok acıkmış. Hey ya Rabbim, açlık ne zor ya Rabbim. Açlık ne zor ya Rabbim. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim, maşallah. Maşallah. Dilan Hanım yok mu? Gel, oradan da kovulduk.
Ay, ay, Hamdi babam oradan da kovulduk. Gel bakalım. Çöp tenekesine kaldık. Gel. Gelin. Gelin bakayım gelin. Hı. Gel. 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 Pis, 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 pis. Tamam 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 Hamdi babam. Tamam tamam Hamdi babam. Tamam. Koş koş bebeğim. Koş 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 koş. Koş bakayım koş. Koş koş bebeğim koş. Koş gel. Dur Hamdi babam dur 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 seviyorum. Tamam Hamdi babam seviyorum seviyorum seni çok seviyorum gel. Gel bakayım gel. Dur dur dur. Döktün ama Hamdi baba döktün hiçbir şey yaramadı. Aha onu da döktün. Aferin Hamdi baba. Gel. Gel, pis, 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 pis. Gel bakayım gel. Hamdi babanın ayak izleri arkadaşlar. <laughs> Gel bebeğim gel bebeğim. Gel bebeğim evet bebeğim. Seni unutur muyum bebeğim gel. Gel nereye korkutuyorsunuz? Birbirinizi korkutuyorsunuz gelin. Hamdi baba ayıp ediyorsun ama. Gel. Gel. Hamdi baba bu senin eşin. Tamam mı? Tamam mı oğlum? Tamam. Gel bebeğim gel. Burada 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 bak gel. Hah. O senin kuzun. O da yesin. O senin kuzun. Gel. Burada var mı başka? Hah. Tamam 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 Hamdi baba. Gel bebeğim. <laughs> Gel bebeğim. Gel bakayım gel. Bebeğim gel. Gel bakayım gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Gel bebişim. Gel. Gel bebişim gel. Gel. Gel sana da var gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bebeğim sana da var gel. Gel hadi. Hadi bakayım. Hadi bebeğim hadi. Gel. Gel hadi. İkinize de var ikinize de. Hadi doyurun karnınızı güzelce. Hadi bakayım. Bismillah. Bismillah. Hadi bakayım. Heh. Aferin kuzuma benim. Abu, abu. Hadi. Şşt, şşt, şşt. Sen git bakayım. Gel bebeğim gel. Aferin bebeğim benim. Heh. Hadi afiyet olsun bebeğim. <laughs> Boncuğum benim. Hadi. Selamünaleyküm. Ne haber gençler? <laughs> Nasılsınız? Ha? Yemek yiyelim mi beraber? Gel bakayım. Seni tanıyorum ben. Ben seni tanıyorum güzel kuzum. Oy kuzum yaşlanmış benim kuzum. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Heh. Oh. Hatırladın mı beni? Ha? Hatırladın mı beni bakayım? Gel bebeğim. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Küçük oğlum gel. Gel bakayım gel. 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 Gel sana da var gel. Evet hepinize var. Hepinize var kuzum. Öteki beyaz nereye gitti? He? Bir tane daha gelmiş. Beyaz bebek yok mu?
Beyaz bebek nereye gitti? Bebeğim. Bebeğim aşağı ineceğim. Aşağıda yemek var. Hadi in aşağı. <laughs> Gel kuşum. Gel kuşum. Hepinize var, hepinize gelin. Güzel kuzum benim. Seni tekrar gördüğüme çok sevindim vallahi. Hadi gel abi sen de gel. Ha bebeğim. Ye bebeğim. Yok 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 kavga yok kavga yok gel. Kavga etmeden kavga etmeden. Hı. Maşallah bebeğim maşallah. Doyurun karnınızı hadi bakayım. Hadi. Sen de içeri gel bebeğim, şöyle içeri gel tamam mı gel. Gel hadi buradayım. Hani ıslanmasın yağmur yağarsa. Hadi. Hadi afiyet olsun. Geliyor Ruh ikizim. Hoş geldin Ruh ikizim. Evet, sana bir isim koyamadım var ya. Ne zamandır tanışıyoruz Ruh ikizimle. Beni hissediyor bu. Beni hissediyor. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel şurada gel gel. Gel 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 kuzum benim gel. Ha, işte, işte. Sen dur sen dur abi abi abi. Tamam tamam sana da getiriyorum dur sana da getiriyorum dur. Tamam kuzum gel gel kuzum gel, gel sana da var tabii ki sana da var gel. Maşallah maşallah hadi bakayım. Afiyet olsun benim kuzum. Senin adın Nesibe olsun mu? Ha? Nesibe. Hı? Koç. Afiyet olsun koç. Doyurun karnınızı hadi bakayım. Hadi kal sağlıcakla.